Merhabalar, şu an yanımda dünyanın en akıllı kahve kavurma makinelerinden birisi duruyor. Stronghold S7 Pro modelinin yanındayım. Bu yeni nesil bir kahve kavurma makinesi. Hava ile, sıcak hava ile kahveleri kavuruyor. Ateşli bir sistem değil. Sıcak hava ile kahveyi kavurduğu için kontrolü çok daha kolay diğer makinelere göre. Çok özel bir sistem var içerisinde. Çok güzel bir yazılım var. Bu makine ile beraber kahve kavurmayı hiç bilmeseniz bile çok iyi kavurmalar yapabiliyorsunuz. Ya da yine içerisindeki sistem sayesinde siz kahve kavurmayı biliyorsanız nitelikli kahve kavurma konusunda size çok yardımcı oluyor. İçerisinde çok iyi sensörler ve çok ayrıntılı kontroller var. Önce menüsünü göstererek anlatmaya başlayayım size. İlk önce anlatacağım modu program modu. Program modu bizim otomatik mod diyebileceğimiz bir ayar kısmı. Program moduna girdikten sonra kahvenin menşeini seçiyorsunuz. Aldığınız yeşil çekirdeğin Brezilya mı, Kolombiya mı, Etiyopya mı? Bunu önce bir seçiyorsunuz. Burada epey bir ayar mevcut, epey bir seçenek mevcut. Diyelim ki ben şu anda bir Etiyopya kahvesi kavuracağım. Kahvemin işlenme çeşidini de seçmem gerekiyor. Buradan yıkanmış, honey ya da natürel bir kahve ise bunun seçimini yapabiliyorum. Diyelim ki ben şu an Etiyopya ve natürel bir kahve kavuracağım. Bunu nasıl kavurmamı istediğimi de soruyor bana. Light mı, medium mu, orta kavrum mu ya da işte koyu kavrum mu gibi. Bunu da seçebiliyorsunuz. Bu tamamen otomatik bir mod. Bu modun başında durmanız gerekmiyor. Kahveyi otomatik olarak kavuruyor. Otomatik olarak soğutmalarını indiriyor. Siz sadece seçimini yapıp üstten yeşil kahve çekirdeğinin beslemesini yapıyorsunuz. İkinci anlatacağım modu profil modu. Bu profil modunda da siz dilediğiniz ayarları girebiliyorsunuz ve bu ayarları girdikten sonra tekrar tekrar aynı modu seçerek kavurma yapabiliyorsunuz. Yani diyelim ki bir Brezilya kahveniz var ve onu bir ayarda kavurdunuz. O ayarı beğendiniz ve hep uygulamak istiyorsunuz. Bu profil modundan o ayarı dilediğiniz seferde yapabilirsiniz. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. S7 Pro hacim olarak 850 gram yeşil çekirdek alıyor tek seferde. Ama bu bizim ateşli kavurmalardan biraz daha farklı. Şöyle bir farkı var. Ortalama 8-9 dakika içerisinde kavurmayı yapıyor ve 850 gramdan arka arkaya istediğiniz kadar kavurmalar yapabiliyorsunuz. Yani makinenin ısınmasını çok beklemeniz gerekmiyor. Ya da makineyi kavurduktan sonra soğumasını çok beklemeniz gerekmiyor. Arka arkaya kavurmalar yapabiliyorsunuz. Buna genelde tek seferde değil, saatlik olarak söylüyoruz biz. İşte saatlik 3,5 kilo 4 kilo kavurur gibi bir rakam veriyoruz. Elinizdeki kahvenin cinsine de bağlı olarak. Set üstü bir makine, kurulumu oldukça kolay. Ekstra bir elektrik ya da bir Baca bağlantısı gerektirmiyor. Zaten ateşli olmadığı için içerisinden kül veya is ya da duman gibi şeyler çıkmıyor. Daha çok sıcak hava çıkıyor. Bu sıcak havayı da şöyle üstte gördüğünüz bir boru yardımıyla dışarı atmanız yeterli oluyor. Trifaze değil, normal fişe takılıyor. Aynı bir laptop takar gibi öyle takıyorsunuz. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz böylelikle. İstediğiniz odada kullanabiliyorsunuz. Hatta yerini beğenmezseniz değiştirebiliyorsunuz. Ben ateşli bir makineymiş gibi geleneksel şekilde kullanmak istiyorum derseniz yine kahve kavurmayı izleyebileceğiniz, takip edebileceğiniz bir penceresi mevcut. Ya da kavurmayı kontrol edebileceğiniz bir kaşık sistemi de yapmışlar. Oradan da kontrol edebiliyorsunuz. Kahvenin soğutma haznesiyle ilgili de söylemem gereken bir şey var. Bu makinede kahveleri kavurduktan sonra hazneye alıyor ve haznede ters bir vakum etkisi yaratıyor. Alttan bir hava akımı geçiyor. Üstten soğuk havayı alıp kahveleri çok hızlı şekilde soğutuyor. Bu yönüyle de çok başarılı bir ekipman. Bir de anlatmam gereken en önemli şeylerden birisi şu. Bu makine tamamıyla internete bağlı ve bir forum sistemi üzerinden çalışan bir makine. Yani internete bağlı olmasa da çalışıyor ama eğer siz bunu internete bağlarsanız ve forum sistemine dahil ederseniz o forum sisteminin içerisinden binlerce profil indirebiliyorsunuz. Şu anda dünyanın kavurduğu kahveleri siz kendi makinenize indirip onları uygulayabiliyorsunuz, deneyebiliyorsunuz. Ya da birbirinize profiller yollayabiliyorsunuz. Yani diyelim ki benim şu anda sevdiğim ve kullandığım bir profil var. Bu profili size yollamak istiyorum. Sizde de bu makineden var. Burada gönder butonuyla bu profili gönderiyorum. Siz de oradan indir butonuyla bu profili indirip uygulayabiliyorsunuz. Dediğim gibi küçük, kompakt, çok başarılı bir makine. Yine sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.